Ben bugün duruşmaya gelmek istedim ama
Burak'ın yerini biliyor musun Halide?
bilmiyorum.
Doğru söyle.
Ali Rıza yapma. Sevdiklerini kaybeden sadece sen değilsin. Yapma.
Bana Burak'ın yerini söyle Halide.
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Ama bilseydim de söylemezdim.
Ya bak ne diyeceğim. Adliyede o karmaşada konuşamadık. Annen nasıl? Daha iyi mi?
Neredesin lan? Erkeksen gel yüzüme söyle neredesin?
Ama hemen ters yapıyorsun sen de taksici. Bir sakin ol, sen ne sinirli adamsın ya. Bir dur. Ben de üzüldüm. Çok üzüldüm bak kardeşin için. Ama ben sana dedim taksici. Karışmayacaktın. Uzak duracaktın. Yerini bilecektin taksici. Artistlik taslayacağım diye. Değdi mi şimdi?
Ali Rıza. Ali Rıza nereye? Ali Rıza yapma. Ali Rıza bak seni öldürürler. Ali Rıza yapma. Ali Rıza.
Ben zaten ölmüşüm. Zaten ölmüşüm.
Ha, Ali Rıza nereye gidiyorsun?
Burak Ersoylu da benimle ölecek.
Yapma. Ali Rıza. Ha, Ali Rıza. Ali Rıza. Hasan abi. Hasan abi Ali Rıza gitti.
Ne oldu kızım? Ne oldu? Ali Rıza'ya ne oldu? Nereye gitti? Doktor hanım kızım. Nereye gitti Ali Rıza? Kızım söyleyecek misin? Nereye gitti Ali Rıza?
Ne işi var bu kolyenin burada?
O kolyeyi Fatih bulmuş bu arbedenin çıktığı yerde. Belki Nihan'ındır falan dedi. Belki de başka birinin. Senin mi yoksa?
Kızım sen iyi misin? Doktor hanım kızım. Ali Rıza nereye gitti?
Beyefendi, giremezsiniz, müze kapalı.
Tamam, tamam, tamam.
Müdürüm, kusura bakmayın.
Sen işine bak, sen işine bak. Tamam, tamam.
Beni bu numaradan aradı. Annemin hatırını sordu. Kız kardeşine çok üzüldüm dedi. Ama benim kabahatimmiş. İşime bakmamışım. Kahramanlık yapmaya çalışmışım. Değdi mi diye sordu.
Oğlum, yüreğin yanıyor, anlıyorum Ali Rıza.
Beni bu numaradan aradı Muzaffer amca.
Ben ne yapabilirim Ali Rıza?
Sen beni aptal mı sanıyorsun? Hiçbir şey sormuyorum. Bahsini etmiyorum diye. Senin elinin ne kadar derinlere ulaştığını bilmiyorum mu sanıyorsun Muzaffer amca?
Sonunu düşündün mü?
Son umurumda değil.
Seni yaşatmazlar.
Benim kalbim Nihan'la durdu.
İntikam kalbini soğutmaz.
Benim yüreğim durdu Muzaffer amca. Durdu. Bak. Ya sen yerini bana öğreneceksin ya da ben bulana kadar o Ersoyluların ne kadar mekanı varsa hepsinin teker teker altını üstüne getireceğim.
Fiko! Fiko!
Abi.
Ne oldu?
Sigortadandır ya. Hallettireceğim ben.
Abi bugün karne aldık. Hepsi peki. Türkçe beş, matematik beş, hayat bilgisi beş, görsel sanatlar beş, müzik beş, beden eğitimi beş. Karne hediyesi olarak bisiklet istiyorum abi. Sahilde beraber bineriz. Değil mi abi? Bineriz değil mi?
Türkçe matematik seçtim abi. Öğretmen olmak istediğime karar verdim. Bence düşünüyorum, yapabileceğim. Öğretmenlerim de öyle diyor. Arkadaşlarım da destekliyor. Sen ne düşünüyorsun abi? Ben kendime güveniyorum. Bence yapabilirim.
Abicim çok mutluyum. Baksana rüyada gibiyim. Sen neden ağlıyorsun? Abi? Abi ağlama lütfen. Abi neden ağlıyorsun? Ağlama lütfen. Lütfen ağlama abi. Abi?
Gece gelirsin diye bekliyordum.
Sen haklı çıktın.
Gel. Geç otur şöyle.
Sağ ol. Ya ölürüm ya öldürürüm dedim. Kaldırdım silahı. Tetiği çekmeye hazırdım. Gözlerimin içine baktı. Sen kaybedecek bir şeyin yok sanıyorsun ama kaybedecek çok şeyin var dedi. Can korkusuyla saçmalıyor dedim içimden. Ben hayatımda bu kadar çaresiz hissetmedim Muzaffer amca.
Aslan parçası, hayattasın. Öldüremedin ama ölmedin de. Bırak bu işin peşini.
Demesi kolay, sen bırakır mıydın?
Yanlış yolda yürüyorsan vazgeçmek kötü bir şey değil. Ben vazgeçmeyi beceremediğim için çok büyük bedeller ödedim. Sana vazgeç diyorsan bedelini bildiğim için. Sen şimdi zannediyorsun ki sadece senin canın yandı, senin ocağın söndü. Bu adamların yaptıklarını sana anlatsam sabahlara kadar sürer.
Madem her yaptıklarını biliyorsun bana anlatmana gerek yok. Git savcıya, hakime anlat, ben vazgeçerim zaten.
Bilmekle kanıtlamak farklı şeyler. Sen Nihan'a kıydıklarını biliyorsun, kanıtlayabildin mi?
Benim elimde devletin imkanları olsaydı kanıtlardım. Kanıtlayamadım mı? Kocaman bir çukur açar, hepsini içine koyardım. Memlekette bu pisliklerden temizlerdim.
Denemedim mi zannediyorsun ha? Sekiz yıl önce büyük bir operasyonun başındaydım. İnsan kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığına karşı bir operasyon. Kusursuz bir plandı. Yeraltı ile birlikte uluslararası bağlantılarını çökertmek üzere tasarlanmıştı. Sonuçlarını dosyada görebilirsin. Ama görmediğin sonuçlarını ben sana anlatayım.
Karım, karım beni terk etti. Tek oğlum şimdi yurt dışında yaşıyor. Telefonuma bile bakmıyor. Omuz omuza mücadele ettiğim silah arkadaşlarım bana sırtını döndü. Teşkilat beni kızağa çekti. Neden peki biliyor musun?
Neden?
Vazgeçmeyi beceremedim.
Madem planın bu kadar kusursuzdu, niye başarısız oldu?
Satıldım. En güvendiğim adamım bana ihanet etti.
Sen bunların beni vazgeçireceğini sanıyorsun ama benim bundan anladığım tek bir şey var. Ersoylulardan benim kadar senin de alınacak bir intikamın var. Bana yardım et. Hem Nihan'a yaptıklarının hem sana yaptıklarının hesabını sorayım.